Bismillahirrahmanirrahim. Üçüncü nokta. Halimi, istirahatımı düşünen ve her musibete karşı sabır ile sükutumu istirab eden dostlarımın şöyle bir sualleri var ki, sana gelen zahmetlere, sıkıntılara nasıl tahammül ediyorsun? Halbuki eskiden çok hiddetli ve izzetli idin, edna bir tahkire tahammül edemezdin. El cevap. İki küçük hadiseyi ve hikayeyi dinleyiniz, cevabını alınız. Birinci hikaye. İki sene evvel benim hakkımda bir müdür, sebepsiz gıyabımda tezyifkârane hakaretli sözler söylemişti. Sonra bana söylediler. Bir saat kadar eski Said damarıyla müteessir oldum. Sonra Cenab-ı Hakk'ın rahmetiyle şöyle bir hakikat kalbe geldi, sıkıntıyı izale edip o adamı da bana helal ettirdi. O hakikat şudur. Nefsime dedim, eğer onun tahkiri ve beyan ettiği kusurlar şahsıma ve nefsime ait ise, Allah ondan razı olsun ki benim nefsimin ayıplarını söyler. Eğer doğru söylemiş ise beni nefsimin terbiyesine sevk eder ve gururdan beni kurtarmaya yardımdır. Eğer yalan söylemiş ise beni riyadan ve riyanın esası olan şöhret-i kâzibeden kurtarmaya yardımdır. Evet, ben nefsim ile müsalaha etmemişim. Çünkü terbiye etmemişim. Benim boynumda veya koynumda bir akrep bulunduğunu biri söylese veya gösterse, ondan darılmak değil, belki memnun olmak lazım gelir. Eğer o adamın tahkiratı benim imana ve Kur'an'a hizmetkarlığım sıfatıma ait ise, o bana ait değil. O adamı beni istihdam eden sahibi Kur'an'a havale ediyorum. O azizdir, hakimdir. Eğer sırf beni sövmek, tahkir etmek, çürütmek nev'inden ise, o da bana ait değil. Ben menfi ve esir ve garip ve elim bağlı olduğundan haysiyetimi kendi elimle düzeltmeye çalışmak bana düşmez. Belki misafir olduğum ve bana nezaret eden şu köye, sonra kazaya, sonra vilayete hükmedenlere aittir. Bir insanın elindeki esirini tahkir etmek sahibine aittir. O müdafaa eder. Madem hakikat budur, kalbim istirahat etti.
Ve ufevvizu emri ilallahi innallâhe basirun bil ibad dedim. O vakayı olmamış gibi saydım, unuttum. Fakat ma teessüf sonra anlaşıldı ki Kur'an onu helal etmemiş. Belasını buldu. İkinci hikaye. Şu senede işittim ki bir hadise olmuş. O hadisenin vukuundan sonra yalnız icmalen vukuunu işittiğim halde o vakıa ile ciddi alakadar imişim gibi bir muamele gördüm. Zaten muhabere etmiyordum. Etsem de pek nadir olarak bir mesele-i imaniyeyi bir dostuma yazardım. Hatta dört senede kardeşime bir tek mektup yazdım. Ve ihtilattan hem ben kendimi men ediyordum, hem de ehli dünya beni men ediyordu. Yalnız bir iki ahbab ile haftada bir defa görüşebiliyordum. Köye gelen misafirler ise ayda bir ikisi bazı bir iki dakika bir mesele-i ahirete dair benimle görüşüyordu. Bu gurbet halimde garip, yalnız, kimsesiz, nafaka için çalışmaya benim gibilere muvafık olmayan bir köyde her şeyden, herkesten men edildim. Hatta dört sene evvel harap olmuş bir camiyi tamir ettirdim. Memleketimde imamlık ve vaizlik vesikam elimde olduğundan o camide dört senedir Allah kabul etsin imamlık ettiğim halde şu mübarek geçen Ramazan'da mescide gidemedim. Bazen yalnız namazımı kıldım. Cemaatle kılınan namazın yirmi beş sevabından ve hayrından mahrum kaldım. İşte başıma gelen bu iki hadiseye karşı aynen iki sene evvel o memurun bana karşı muamelesine gösterdiğim sabır ve tahammülü gösterdim. İnşallah devam da ettireceğim. Şöyle de düşünüyorum ve diyorum ki, eğer ehli dünya tarafından başıma gelen şu eziyet, şu sıkıntı, şu tazyik, ayıplı ve kusurlu nefsim için ise helal ediyorum. Benim nefsim belki bununla ıslahı hal eder. Hem ona kefaret-ü zünub olur. Dünya misafirhanesinin safasını çok gördüm. Azıcık cefasını görsem yine şükrederim.
Eğer imana ve Kur'an'a hizmetkarlığım cihetiyle ehli dünya beni tazyik ediyorsa, onun müdafası bana ait değil. Onu Aziz-i Cebbar'a havale ediyorum. Eğer asılsız ve riyaya sebep ve ihlası kıracak bir şöhret-i kâzibeyi kırmak için teveccüh-ü âmmeyi hakkımda bozmak murad ise, onlara rahmet. Çünkü teveccüh-ü âmmeye mazhar olmak ve halkların nazarında şöhret kazanmak, benim gibi adamlara zarardır zannederim. Benim ile temas edenler beni bilirler ki, şahsıma karşı hürmet istemiyorum. Belki nefret ediyorum. Hatta kıymetdar mühim bir dostumu fazla hürmeti için belki elli defa tekdir etmişim. Eğer beni çürütmek ve efkâr-ı âmmeden düşürtmek, ıskat etmekten muratları, tercümanlık ettiğim hakayık-ı imaniye ve Kur'aniye'ye ait ise beyhudedir. Zira Kur'an yıldızlarına perde çekilmez. Gözünü kapayan yalnız kendi görmez, başkasına gece yapamaz. Dördüncü nokta. Evhamlı birkaç sualin cevabıdır. Birincisi, ehli dünya bana der, ne ile yaşıyorsun? Çalışmadan nasıl geçiniyorsun? Memleketimizde tembelce oturanları ve başkasının sayi ile geçinenleri istemiyoruz. El cevap, ben iktisat ve bereketle yaşıyorum. Rezzakımdan başka kimsenin minnetini almıyorum ve almamaya da karar vermişim. Evet, günde yüz para, belki kırk para ile yaşayan bir adam başkasının minnetini almaz. Şu meselenin izahını hiç arzu etmiyordum. Belki bir gururu ve bir enaniyeti ihsas eder fikriyle beyan etmek bana pek nahoştur. Fakat madem ehli dünya evhamlı bir surette soruyorlar, ben de derim ki, küçüklüğümden beri halkların malını kabul etmemek, velev zekat dahi olsa, hem maaşı kabul etmemek, yalnız bir iki sene Darül Hikmetil İslamiye'de dostlarımın icbarıyla kabul etmeye mecbur oldum ve o parayı da manen millete iade ettik.
Hem maişet-i dünyeviye için minnet altına girmemek, bütün ömrümde bir düstur-u hayatımdır. Ehli memleketim ve başka yerlerde beni tanıyanlar bunu biliyorlar. Bu beş seneki nefyimde çok dostlar bana hediyelerini kabul ettirmek için çok çalıştılar, kabul etmedim. Öyleyse nasıl idare edersin denilse derim. Bereket ve ikram-ı ilahi ile yaşıyorum. Nefsim çendan her hakarete, her ihanete müstehak ise de, fakat Kur'an'ın hizmetinin kerameti olarak erzak hususunda ikram-ı ilahi olan berekete mazhar oluyorum. Ve emmâ bi ni'meti rabbike fehaddis sırrıyla Cenab-ı Hakk'ın bana ettiği ihsanatı yad edip bir şükrü manevi nev'inde birkaç numunesini söyleyeceğim. Bir şükrü manevi olmakla beraber korkuyorum ki bir riya ve gururu ihsas ederek o mübarek bereket kesilsin. Çünkü müftehirane gizli bereketi izhar etmek kesilmesine sebep olur. Fakat ne çare, söylemeye mecbur oldum. İşte birisi, şu altı aydır otuz altı ekmekten ibaret bir kile buğday bana kafi geldi. Daha var, bitmemiş. Ne miktar kifayet edecek bilmiyorum. Haşiye, bir sene devam etti. İkincisi, şu mübarek Ramazan'da yalnız iki haneden bana yemek geldi. İkisi de beni hasta etti. Anladım ki başkasının yemeğini yemekten memnuum. Mütebakisi bütün Ramazan'da benim idareme bakan mübarek bir hanenin ve sadık bir arkadaşım olan o hane sahibi Abdullah Çavuş'un ihbarı ve şehadetiyle üç ekmek, bir kıyye, kilo demek pirinç bana kafi gelmiştir. Hatta o pirinç on beş gün Ramazan'dan sonra bitmiştir. Üçüncüsü, dağda üç ay bana ve misafirlerime bir kıyye tereyağı, her gün ekmekle beraber yemek şartıyla kafi geldi. Hatta Süleyman isminde mübarek bir misafirim vardı. Benim ekmeğim de onun ekmeği de bitiyordu. Çarşamba günüydü. Dedim ona, git ekmek getir. İki saat her tarafımızda kimse yok ki oradan ekmek alınsın. Cuma gecesi senin yanında bu dağda beraber dua etmek arzu ediyorum dedi. Ben de dedim, tevekkelna alallah, kal.
Sonra hiç münasebeti olmadığı halde ve bir bahane yokken ikimiz yürüye yürüye bir dağın tepesine çıktık. İbrikte bir parça su vardı. Bir parça şeker ile çayımız vardı. Dedim, kardeşim bir parça çay yap. O ona başladı. Ben de derin bir dereye bakar bir katran ağacı altında oturdum. Müteessifane şöyle düşündüm ki, küflenmiş bir parça ekmeğimiz var. Bu akşam ancak ikimize yeter. İki gün nasıl yapacağız ve bu safi kalp adama ne diyeceğim diye düşünmedeyken, birdenbire başım çevrilir gibi başımı çevirdim. Gördüm ki koca bir ekmek katran ağacının üstünde dalları içinde bize bakıyor. Dedim, Süleyman müjde, Cenab-ı Hak bize rızık verdi. O ekmeği aldık, bakıyoruz ki kuşlar ve hayvanat-ı vahşiye hiçbiri ilişmemiş. yirmi otuz gündür hiçbir insan o tepeye çıkmamıştı. O ekmek ikimize iki gün kafi geldi. Biz yerken, bitmek üzereyken dört sene sadık bir sıddıkim olan Müstakim Süleyman ekmekle aşağıdan çıka geldi. Dördüncüsü, şu üstümdeki sakoyu yedi sene evvel eski olarak almıştım. Beş senedir elbise, çamaşır, pabuç, çorap için dört buçuk lira ile idare ettim. Bereket, iktisat ve rahmet-i ilahiye bana kafi geldi. İşte şu numuneler gibi çok şeyler var ve bereket-i ilahiyenin çok cihetleri var. Bu köy halkı çoğunu bilirler. Fakat sakın bunları fahr için zikrediyorum zannetmeyiniz, belki mecbur oldum. Hem benim için iyiliğe bir medar olduğunu düşünmeyiniz. Bu bereketler ya yanıma gelen halis dostlarıma ihsandır veya hizmet-i Kur'aniye'ye bir ikramdır veya iktisadın bereketli bir menfaatidir veyahut Ya Rahim, Ya Rahim ile zikreden ve yanımda bulunan dört kedinin rızıklarıdır ki bereket suretinde gelir, ben de ondan istifade ederim. Evet, hazin mırmırlarını dikkatle dinlesen, Ya Rahim, Ya Rahim çektiklerini anlarsın. Kedi bahsi geldi, tavuğu hatıra getirdi. Bir tavuğum var. Şu kışta yumurta makinesi gibi pek az fasıla ile her gün rahmet hazinesinden bana bir yumurta getiriyordu.
Hem bir gün iki yumurta getirdi. Ben de hayrette kaldım. Dostlarımdan sordum, böyle olur mu dedim. Dediler, belki bir ihsan-ı ilahidir. Hem şu tavuğun yazın çıkardığı küçük bir yavrusu vardı. Ramazan-ı Şerif'in başında yumurtaya başladı. Ta kırk gün devam etti. Hem küçük, hem kışta, hem Ramazan'da bu mübarek hali bir ikram-ı Rabbani olduğuna, ne benim ve ne de bana hizmet edenlerin şüphemiz kalmadı. Hem ne vakit annesi kesti, hemen o başladı, beni yumurtasız bırakmadı.